Galatasaray'ın Beşiktaş Asbaşkanı Onur Göçmez'i savcılığa şikayet etmesi üzerine siyah-beyazlı kulüpten flaş bir açıklama yapıldı. Beşiktaş Asbaşkanı Onur Göçmez'in, Galatasaray Kulübü tarafından savcılığa şikayet edilmesi sonrası siyah-beyazlı kulüpten flaş bir açıklama geldi. Beşiktaş'tan yapılan açıklama şu şekilde. Asbaşkanımız Sayın Onur Göçmez'e Galatasaray Sokak tarafından mesnetsiz, anlam saptırmaya yönelik, hem kulübümüze hem asbaşkanımıza zarar verme niyeti açık olan, acemice kurgulanarak açılan suç duyurusuyla ilgili olarak açıklama yapma gereği duyulmuştur. Türk futbolunu kendi çıkarları neyse o doğrultuda yönetmeye, yönlendirmeye, yarattığı algılarla mağduriyetler inşa etmeye alışkın Galatasaray Sokak yönetimi, yıllardır değişmeyen yöntemlerine bir yenisini ekleyip, Beşiktaş JK Asbaşkanını şüpheli olarak savcılığa şikayet etmiştir. Sayın Onur Göçmez TFF, MHK ve VAR sistemine yönelik eleştiriler yapmış, konuşmasının sonunda Galatasaray Sokak'a başarılar dileyerek açıklamasını bitirmiştir. Sayın Onur Göçmez'in konumu gereği ceza hususuna karar verecek merci TFF iken, Beşiktaş JK Asbaşkanı sıfatıyla şüpheli olarak savcılığa şikayet edilmesi tam bir iş bilmezlik, acemilik ve kötü niyettir. Yüce Türk yargısını gereksiz yere meşgul etmektir. Kendi çıkarları doğrultusunda sürekli yön değiştirme, yapay kamuoyu oluşturma huylarını asla bırakmayanlar daha dün iştah ve coşkuyla savundukları Futbol Federasyonu Başkanı'nı bugün lig yarışının kızıştığı bir noktada, hafta sonu oynanacak derbi maçı öncesinde sırf algı yaratma, baskı kurma maksatlı istifaya davet etmekte bile beis görmemiştir. Beşiktaş JK'nın haksızlıklara karşı tavrı baştan bu yana aynıdır. Çıkarlarına göre eğilip bükülmemiştir. Haksızlıklara karşı duruşu, kullandığı dil ve yöntemler büyüklüğüne gölge düşürmeyecek netliktedir. Geçmişte bizim sporcularımız benzer nedenlerle TFF tarafından cezalar almıştır. Bu cezalar karşısında Beşiktaş JK olarak biz de cezalar vererek tavrımızı, güzel oyunun korunması konusundaki hassasiyetimizi, duruşumuzu net göstermişizdir. Hal böyleyken son bir haftadır yaşanan gayri ahlaki bir hareketi bile kendi çıkarları doğrultusunda manipüle etmeye çalışıp, bu baskı sonucu istediklerini almışlar, bir taraftan iyi niyet taşımayan bir sebeple Asbaşkanımızı VAR sisteminin kullanımı ile ilgili eleştirileri nedeniyle TFF ve MHK gömleği giyerek savcılığa şikayet etmeleri tutarsızlıktır, acı ve net tanımıdır.
Bu tabiri caizse stratejik bir savaş. Bir mücadele içinde belirli stratejiler belirlersin ve bunların üzerinden gidersin. Biz şimdi bu adımları atıyoruz. Yazılı yapılan açıklamalar bu konuşmalar hepsi uyarıydı. Bir sürü şey var dediğim gibi. Bu işlerin normal şekilde düzenlenmesi, Fenerbahçe yöneticisi için uyarı niteliğinde çeşitli defalar bizim tarihimize bir olmayan bir gönderme yapmış.
Kazanmak için her şeyi mübah gören bu davranış bizleri şaşırtmaz. Çok talihsiz, meydan boş değildir. Meydanı boş sanan bu zihniyet Beşiktaş JK'yı sonuna kadar savunacağımızı asla unutmasın.
Hem sözlü hem Galatasaray'ın tarihinde yaptılar.
Beşiktaş JK olarak sahada kazanıp sahada kaybedeceğiz.
Türkiye'de bu yazılı uyarılardan da herhangi bir mesaj kadar eski biz artık mesajı son.
Saha dışındaki her türlü müdahaleye tepkimiz sert olacaktır. Şerefimizle oynar hakkımızla kazanırız.